Abi şu an yapılacak bir şey var mı? Bakın gelin bunları konuşalım. Bunlar inanılmaz şekilde önemli. Şimdi hodl olmak aşırı derecede önemli. Uzun vadede ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Düşüşü de beklemek çok keyifli bir şeydir. Böyle uzun vadeli elimde malda yukarıdan da alsan düşükten de almaya çalışsan da sabretmek, nakitte kalmak da malda kalmak da çok mantıklı. %50 de mala girmek, %50 de nakitte kalmak çok belli. Gerçekten bunlar önemli konular. Şunlardan bahsetmek istiyorum. %50 şimdi kaldıysak, %50 de nakitte kaldıysak bu piyasa bakın savaşlar oluyor, onlar oluyor, bunlar oluyor. Fake de bir şeyler düzenlense, millet altında bir manipülasyonu yapılsa şunu söylemek lazım. Altın 960'tan arkadaşlar nereden baksanız 840'a kadar düştü. Bunun bile manipülasyonu olabilir. Her şeyin bir manipülasyonu olabilmeye çok hazır. Bunları söylemek lazım. Şu anda 25'i ise bugün ve 25'i de düşüş olarak konuşulduysa şunu söylemek lazım. Hala piyasada şu anda bir düşüşü tamam cüzdanları doldurmak lazım. Cüzdanları böyle dolduralım ama ne zaman dolduralım? Bir düşüş ne zaman gelecek? Bir düşüş illaki bunun temellisiyim ama bir düşüş olacak gerçekten de ondan sonrası güzel bir şekilde yükseliş olacağını kanaatindeyim. Mart ayı bir karışık gibi gözüküyor. Gözükse de gerçek anlamda şunu söylemek lazım. Abi bakın uzun vade olan hep kazanıyor. Kazanıyor da ama şunu söylemek lazım. Dipten almak da çok önemli bir şey. Gerçekten önemli bir şey. Ya şu an şu oyunun içindeyiz ve şu anda ne yapmamız gerekiyor abi? Gerçekten şu anda hani bir ölelim mi? Bir panik mi yapalım? Abi hiç böyle şeye gerek yok. Şu anda bakın Mart ayında da şunun şimdi FED kararı o bu var. Bu bile manipülasyon olup belki piyasa deli gibi yükselecek. Sürprizlerle karşı karşıyayız. Bu piyasada hiçbir zaman şans bitmiyor. Gerçekten de ben bunu anladım ama zarardan satmadığımız sürece. Abi zarardan satmadığımız sürece gerçekten bir sıkıntı yok. Ve şunu söylemek lazım. Mesela buralardan almak mantıklı değil. Dibi daha çok beklemek gerçekten de daha önemli. Dibin dibini görmek gerçekten mantıklı. Ve bu noktalara geldiğimiz zaman o zaman piyasa deli gibi delicesine yükseliyor zaten. Kimse tarih vererek konuşmuyor ama bizim bahsettiğimiz tarihler gerçek anlamda çok önemli tarihler. Gerçekten. Şimdi iki tane haberimiz var. Bunlardan bahsedeceğiz. Dibin dibini almak da gerçekten de çok önemli bir şey. O yüzden bunları söylemiştim. Dünkü videoda bahsettiğim tarihler gerçek anlamda çok önemli. O bahsettiğim tarihlere bakarak ve araştırarak oradan görebilirsiniz ki o tarihler ne demek ve nasıl bir şekilde giriyor diyerekten o tarihlere de bakabilirsiniz. Şimdi gelelim abi bu Shiverse oyunumuzdaki araziler bu şekilde. Aldığımız arazilere tıklayıp ne olacak buralar böyle mavi olacak. Aldığımız mesela sizinse burası mavi olacak. Shibaverse oyunu bildiğimiz gibi Metaverse'lerde, platformlarda şu anda yani gündemde popülerliği yüksek. Biz popüler bir coinken böyle bir popüler bir aşamaya geçtiğimiz için inanın ben çok mutluyum. Ben Shiba'larımı satmadım. Benim orada zaten soğuk cüzdanımda Shiba Swap'ta zaten duruyor. Onları zaten ellemem. Shiba Coin durmayacak, Shiba Coin öyle olacak, Shiba Coin deli gibi uçacak deseler de biz düşüşü de yükselişte konuşuyoruz. Öyle bir yükseliş olduğu zaman zaten söylüyorum. Ben Shiba Coin'in zaten deli gibi yükseleceğinin kanasındayım. Yükselecek abi. Yükselmeden durmayacak. Yükselmeden daha kayıt mayıt adamlar böyle şeyleri daha fazla yaptırmak için bunları yapacaklar. Bu ilgi alakanın fazla bir şekilde getirecek o Shibarium oyun sistemi boşa çıkmasın diye adamlar illa güzel bir pumplanma, illa güzel bir hareketini, illa güzel bir volatilini yapacak adamlar. Yapmazsa zaten onların şeyi, Bu sefer de yeni yatırımcısı hodl duranda çıkacak. Buna izin vermeyecekler. Gerçek anlamda izin vermeyecekler. Öyle yükselecek falan filan deniliyor ama biz tam noktasına, yani tam bir zamanına söylediğimiz için arkadaşlar, o yüzden bunları detaylı bir şekilde kesin anlamda bunları söyleyebilirim. Önümüzde mesela çok fazla güncelleme, çok fazla detaylar var. Bunları bu şekilde böyle ilişkilendirerek gerçek anlamda söylüyorum. Dediğim gibi Shibaverse oyunu bizim için çok önemli. Gerçek anlamda önemli. Çünkü dediğimiz gibi Metaverse'de de NFT'de yavaş yavaş atılıyoruz. Şimdi burada Slinkty var. 2,5 milyonluk bir kullanıcıya sahip. Netflix'in karşıtı ve ödeme yöntemi olarak Shiba'yı kabul etmesi. Ödeme yöntemlerinin gerçekten ödeme yöntemiyiz artık. Bildiğimiz gibi 589 tane bir ödeme yöntemi yapmışız. Bu çok güzel bir şey. Yani bu demek oluyor ki dolaşımdaki arzdan erimeler olacak ve bu gerçekten çok güzel bir şey. Önümüzde de sürekli sürekli bir yakım mekanizmasının olacağını unutmayalım. Bu yakımlar küçük ama Shibarium sayesinde büyük bir yakımlar gelecek. Bunu kapatalım ve şunu söylemek istiyorum. Bitcoin'e bakmak lazım. Abi bakın 39 900 yani 898 gördüğümüz gibi burada çok fazla fitili ve çok fazla fraktalı oluşturmuş. Şunu söylemek istiyorum. O banda geldiği zaman, yani 39 900'e geldiği zaman gerçekten de burada bir patlama noktası ve direktmen de Shiba Coin'in 28 bantlarına geleceği anlamına geliyor. Bakın aynı grafiği şu anda çizdiğini görebilirsiniz. Bizim burada en önemli bandımız gerçek anlamda 28 bandı. Buraya geldiği zaman olay burada başlıyor. Bu piyasada bu şekilde böyle ilerlersek, bu piyasanın böyle önceliği olursak hacime hacim katacağız. Ve bu düşüşte de en güzel toparlamamız hacimsel olarak. Hacim bizi gerçekten çok güzel yerlere getirecek. Şu anda bir düşüş senaryosu yaşansa da yani düşüş de olacak, yükseliş de olacak. Bunu zaten bilincindeyiz. Hacim bizim için çok önemli. Hacim topluyor. Ve bunu bilmek gerçek anlamda çok önemli. Ya hacmi de yavaş yavaş toplayacağının kanaatindeyim. Gerçekten de şu anda bir yok Çin'in savaşıdır, yok Rusya'nın savaşıdır. Dediğim gibi şunu söylemek lazım. Her zaman bir manipülasyon da olsa şu anda savaşın iç içindeyiz. Fed'in kararları şu anda çok fazla. Şu anda bunlarla olsa da çok fazla insanın kripto paralara geçeceği ve çok fazla insanın popüler olan coinlere geçeceğini hiçbir zaman unutmayalım. Şunu söylemek lazım. Bakın şu anda düşüş trendini görebilirsiniz arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi aynı bir trendde olduğunu görebilirsiniz ve şunu söylemek istiyorum. Bu trendin bozulması adına 28 bandını görmesi gerekiyor. 28 bandı bizim için çok önemli diyorum ama tekrarlıyor gibi değilim, asla değilim. Ve şu anda 24.62 bandlarında ve nereden baksanız %7'lik artış bize yetmeyeceğini biliyorum ve piyasa değeri de nereden baksanız genel piyasaya göre ne kadar düşüş olsa da aynı 14. sıralamada olmamız ve izlenme listesinde nereden baksanız arkadaşlar 1 milyonluk 635 binlik bir izlenme listesindeyiz. Yani topluluk adına bunlar güzel şeyler. Popülerliği hala getirmesi güzel şeyler. Hacim bizim için çok önemli çünkü Hacim orayı artık böyle vurup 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 burayı kırması gerekiyor. Gerçek anlamda kırması gerekiyor. Bunları neden söylüyorum? İndeks şu anda 27. Hala bir paniğin içindeyiz. Hala bir korkunun içindeyiz. Yani şunu söylemek lazım. Satan arkadaşlarımız için de hala şu anda bir paniğin içindeyiz. Düşse de kalksa da gerçekten de bizim için kar. Uzun vade bekleyen adam için kar. Uzun vadeli için konuşuyorum. Hodl olanlar için konuşuyorum. Şimdi ne kadar zarardan da satılsa zarardan satma taraftarı değilim ama bu piyasa düşüş de illaki olacak, kalkış da illaki olacak. İndeks bizi nerede uyarmış abi? 38.750 bandında uyarmış. Nereden baksanız şu anda 39.407 bandlarındayız ve haftalık kapanışı 41'in üzerinde yapması gerekiyor. 41'in üzerinde yapmadığı sürece bu piyasa her zaman volatilini bu şekilde böyle ilerletecek. Bu şekilde böyle ilerlemeye devam edecek ve dediğim gibi satan arkadaşlarımız için de yani beklemenin de böyle keyifli olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. Çünkü ben mesela Binance'da listelendiğinde 5000 bantlarına kadar gelmişti. 32 bantlarında böyle devamlı devamlı durmuştu. Ama ben düşeceğine inandığım, bildiğim için nereden baksanız 620 seviyelerinden almıştım arkadaşlar. Ve gerçekten de yani piyasayı nasıl bir şekilde bürünüyor, neler oluyor idrak edebiliyoruz gerçek anlamda. Yani şu an arkadaşlarımız vallahi koşu bandında terleye terleye bıktı. Gerçekten de herkes şu anda bıktı. Adamlar nereden long açıyorlar, short açıyorlar, oradan zaten parayı götürüyorlar. Ama bu piyasanın bu şekilde böyle durmayacağını her sene gördüğünüz gibi volatilini hani daha devamlı şekilde, hatta yıllığa baktığımız zaman, aylığa baktığımız zaman volatilini görmüşsünüzdür. Her zaman olduğu gibi yukarı yukarı yönlü gidiyor. Ayı sezonunun şu anda olmadığını düşünüyorum. Neden? Çünkü çok fazla şirketler, büyük şirketler, çok fazla böyle balinana adamlar abi içeri çok fazla girdiler. Çünkü kripto paralar artık nereden baksanız bir 2023'e kadar belki daha fazla ayı sezonu geleceğinin öngörüsünde değilim. Çünkü çok fazla içeride arkadaşlar, bilindiği üzere şu an bile yukarıdan alan çok fazla mesela şirket var. Yani onların satmayacağı aslındayım. Çünkü en fazla onlardan. O yüzden yani bu piyasa bir şekilde böyle yürüyecek, bir şekilde böyle yürümeye devam edecek. Şu anda ne yapalım abi? Paniğe mi girelim? Hani neyi bekleyeceğimiz, neler olacağı o kadar belli ki. Mesela bu yılda önümüzde çok FED kararı olacak. Çok fazla mesela faiz arttırımları olmayacak mesela. O kadar fazla olmayacak. Mesela 25 baz puan da olsa, 50 baz puan da olsa bunlarda bir sıkıntı yok. Üzeri olduğu zaman bir sürpriz yaşatması çok belli ama şu anda şunları söylemek lazım. Bir mesela Mart ayında da ne kadar savaşlar, Fed'in kararı olsa bu da bir insanların yürüttüğünü unutmayalım o piyasayı. Çünkü bu şekilde böyle ilerleyecek. Korku olduğu zaman ya böyle altına geçiyorlar, dövize geçiyorlar yani. O yüzden bu piyasanın arkadaşlar gerçek anlamda ne zaman çıkacağı, neler olacağı da belli. Gerçekten bakın şu anda sohbet kıvamında da konuşsak neler olacağı olmayacağı çok belli çünkü. Ama kim kazanır diye soracak olursanız uzun vade bekleyen kazanır ama uzun vade nereye kadar bekleyen diye soracak olursanız Shiba Coin için bunu söylemek lazım. Şimdi bizim oyun sistemi apayrı böyle gelecek ve apayrı geldiği için hem Shiboshi'lere baktığımız zaman hem de arkadaşlar Bone 50'se baktığımız zaman bir ekosistemin bir içinde olduğumuz için Dogi DAO'nun arkadaşlar bir parçasıyız aslında. Bunlar bizi yükseltecek etmenler. Dolaşımdaki arzımızı eritip piyasa değerini piyasa değeri katacak ve şu onlar etmenler ama şunu söylemek lazım. Bu ters token yakımları falan filan. Şimdi yok adetimiz mesela 10 milyon adet varsa 1000 adete mi düşecek? Böyle bir şey olmayacak. Başka bir coinlerde bunlar yapıldı ama bu coin'de olmayacak. Herkesin bir hedefi var. 1-0 atsın, 2-0 atsın, 3-0 atsın. Böyle bir hedefler var. Neden? Çünkü Binance borsasında listelendi diye böyle bir hedef var. Çünkü Binance borsasında listelendi diye insanların şu anda Shiba Coin'e çok fazla güveni, çok fazla popülerliği arttırması yöneliyle düşünceleri var. O yüzden böyle bir şey olmayacak. Bunlar zaten açıklandı. Hem Milkshake tarafından hem de Satoshi tarafından bunlar zaten açıklandı. Böyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Olursa nasıl olur diyerekten zaten konuşmuştuk. Ama böyle bir şey olmayacak. Telegram grubundan bize katılabilirsiniz. Metaverse'ler, NFT'ler hakkında dostlarım. Bunları hala konuşacağız. Bu oyunun içindeysek bunları konuşmak lazım. Telegram grubumuz aşağıda link var. Oradan katılabilirsiniz. Dostlarım bana Instagram'dan Crypto Adam 0'dan istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Dostlarım sizleri çok seviyorum. Bakın 1 TL olmadan 0.01 dolar olmadan ben bunun inancındayım. Çünkü dolaşımdaki arzla alakalı her şey, likidite ile alakalı her şey ve bunların ikisiyle birlikte ve matematiğin hesabını yapılırken de bunlar unutuluyor zaten. Bunlar olduğu sürece ben o fiyatların gerçekten olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Aramıza katılmak için abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.